Arkadaşlar, Farid Farjad çalıyor arkada. Kekemelikle ilgili uygulama videosu istendi. Ben işin temelini anlattım. Anlaşılacağını düşündüm ama anlaşılmaması normal uygulama üzerinde görmemizde. Orada ufakça gösterdim dedim. Bakın ben hani bu böyle kalkıp <laughs> dansı kastetmiyorum. Bakın şu şey var ya. Müziği beyninizin içinde duymaya başlayın ama bakın tekrar söylüyorum, bu metal olsun, pop olsun, içinde geçen sözler olsun, cidden imana zarardır. Kalbe zarardır, kalbi katılaştırır ve size 40 kere birisi aptal dese aptal gerçekten olursunuz. Siz birine deyin, siz yine olursunuz. Orada bir şarkıyı 50 kere dinliyorsunuz ya. Orada küfür bir sözü 50 kere, 100 kere dinliyorsunuz. Yani bunun sonuçlarını tahmin bile edemezsiniz. Ben çocuklarda ne arızalar gördüm bu yanlış müzik dinlemeler yüzünden. Hafif, yavaş, içeriği, sözlerine çok dikkat edeceğiniz şeyler dinleyin. Yani neye amaçladığını o şarkının bir düşünün diye dedikten sonra Farid Farjad'ı yavaş ritimler, alfa dalgasına beyni öğrenme, artı düzgün, ritimli çalışma da şeyine ulaştırır. Bakın yavaş yavaş müziğin ritmini yakaladım. Şimdi kendimden çektim. Şimdi o müzikle beraber konuşmaya başladım. Bu ne yapıyorum? Ayağım bakıyorum. O müzik bana hitap ediyor mu? Acaba müziği yakaladım mı? Önce bakın sen sadece şu salınım. Yüzümdeki ifadesi. Arkadaşlar ha. İşte ondan sonra da mesela şiir okumak mı istiyorsunuz? Değil be. Özlediğimi biliyor musun seni? Hem ne kadar özledim. Bakın beynim kafamda bir sürü faturaydı, ıvırdı, zıvırdı. Her şey uçtu gitti. Beynimin o daha önceki videoda anlattığım gibi farklı hatlarından akmaya, farklı bir bölümünü kullanmaya başladım. Ve o kekemelik, ö, e, i, ı'lar gitti. Ve iyi konuşmacıların hepsinde bir şiir geçmişi vardır. Ama şiir geçmişlerinde de fon müzikli şiir geçmişleri vardır. Bunu unutmayalım ki bu çalışmayı benim ara ara yapmam lazım. Kapanan kanalımda bir iki de şiir videosu paylaşmıştım. Çok çok iyi olmasa bile. Dediğim gibi önce ayaklarınla yakala.
Tamam. Ondan sonra da mesela bugün hava çok güzel. Bildiğim bir şiir. Mesela tekrarlamaya başla. Ne olabilir? Ben Yunus Emre'nin şiirini çok seviyorum. Ben gelmedim kavga için. Benim işim dostluk ile. Dostun yeri gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Şimdi aradaki farkı göstereceğim. Bakın. Şimdi aradaki farkı göstereceğim. İnşallah müzik telif yüzünden kapatmazlar. <laughs> Bakın. Şimdi konuşmam. Bakın şimdi konuşmam bu müziğe uygun olmasını beklerim. Eğer olmadıysa tekrar dönerim. Bugün hava çok güzel. Nasılsınız arkadaşlar? Şimdi daha farklı bir tonda konuşuyor olduğumu, mesela bu daha hareketli, güçlü bir müzik. Bakın ben bu müziği aklıma getirdiğim zaman günü bu şekilde yaşarım ve beynimin çalışması da daha akıllı, daha aptal <laughs> dinlediğiniz müziğe göre değişir. Bakın konuşma şeklim, tavrım değişti. Farklı bir kişi geldi. Yani çok alakasız bir müzikle birazdan yapabilirim. Bakın önce ayağımla parka yürüyorum ve beynimin içinde, kalbimde bu müziği duymaya başlıyorum. Yüzümdeki ifadenin değişmesini bekliyorum. Ve tutup kaldırıyorum bir dünyayı ve sahipleniyorum her şeyi. Şimdi deminki okuduğum şiiri tekrar bu müzikle beraber okuyayım. Ben nasıl daha deli be. Özlediğimi biliyor musun seni? Hem nasıl özlediğimi, yüzümü gülümseten şu seni hatırlamak, içimi ısıtan hayalin. Bilmez misin seni ne kadar sevdiğimi? Deli be, yokuşlar başlıyor her yokuş bitiminde. Kırıldı kanadım, kırıldı kolum. Yokuşlar başlıyor her yokuş bitiminde. Olsun be, seni aramayı, seni beklemeyi ben seçmedim mi? Mesela şimdi şey yapayım, Yunus Emre'nin şiirini yapayım mesela size. Ben gelmedim kavga için, benim işim dostluk ile, dostun yeri gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim.
İşte kastettiğim şey budur. Bakın hiç takılmadan ve çok ritimli konuştum. Bakın müzik kesildi ama beynimde ritim devam ediyor. Şu anda da reklama geçti. Şu reklamı kapatayım. Çok alakasız bir müzikten de tekrar bir çekim yapayım. İşte kastettiğim bu. Ayaklarınızla zaten anlarsınız. Yani şunu siz bakın kafanızın içinde duymaya uğraşın. Ayaklarınızın uyduğundan, onun kafanızın içine girdiğinden anlarsınız bu müziği. Bakın ayaklarınızla önce yakaladınız, sonra elinizle, sonra baktınız yakalayamadınız, biraz zaman alabilir. Yüzünüzle ifade oluşana kadar ellerinizle ritmi yakaladınız, sonra bakın bazıları bazıları bakın hala demin ki müzik devam ediyor. Benim hareketim devam ediyor. Son bir tane daha yapalım. Bakalım şimdi nasıl bir müzik çıkacak. Biraz daha sessiz de açalım. Bak yüzümle müziğin bana hissettirdiğini yüzümle de yakalamaya çalışıyorum. Biraz enerjisi düşük başladı. Ama bakın elim arkada bitişti. Bu da yine de bir güç işaretidir. Bakın ben Farid'de şaşırıyorum ya. Her zaman pozitif bir yanı var. Yani hiç kesintisiz pozitif bir tarafı var. Merhaba arkadaşlar. Size anlatacağım şeyleri inanın nasıl anlatacağım bilemiyorum. Bakın şiirimi okuyayım. Deli be. Özlediğimi biliyor musun seni? Hem nasıl özlediğimi. Yüzümü gülümseten seni hatırlamak, içimi ısıtan hayalin. Bilmez misin seni sevdiğimi? Bakın müzik nasıl değiştirdi her şeyi. Konuşma tarzımı, tavrımı. Bakın müziği kapatayım. Bakın yüz ifademi ve vücut ritmimi bozmadıktan sonra bu bende devam eder. Peki biz bunu dışarıda nasıl hatırlayacağız?
Bu müzik bir zaman sonra kafamızda yerleşir. Mesela şeylere geçerken şivelerde biraz bahsederim ama bir belli kelime, yani bununla ilgili bir şiir çalışırsanız bir kıtalık, mesela ben gelmedim kavga için, benim işim dostluk ile. Dostun yeri gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Bakın tavrım, yüz ifadem, enerjim düştü. Ama bakın şu bana geçmişi hatırlattı, çocukluğumu hatırlattı. Duygulandım ama yine pozitif ya. Ya o yüzden seviyorum. Nasıl başarmış ki keman insanı en çok frekans olarak kendi seviyesine çıkartan en güçlü şeydir. Avrupa müziği kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onlar da largo, işte yani yavaş müzikler yine böyle faydaları vardır ama içine çok çok şeytani şeyler karışmıştır. Bizim yerli Türk halk müziği olsun, yavaş müziklerle bunları çalışabilirsiniz. <laughs> Bak çıkamıyorum işin içinden. Konuşma tarzım karşınızda farklı bir şey var. Değil mi? Bak kelimeleri ezmem bile farklı. İşte kastettiğim şey bu. Mesela bu şiirle ben ne yaptım? Bu müzikler bugün hava çok güzel. Yani siz tarzınıza en yakın olanı defalarca yapacaksınız. Bugün hava çok güzel. Bakın ben takılacaksan sonra müziği hatırladım. Elimle ritmi yaptım. Ayağımla hafif ritim yaptım. Oturuyorsam elimle. Bugün hava çok güzel dedim içimden. Bugün hava çok. Sonra naber arkadaşım merhaba hoş geldik. Bakın direkt tiyatroda çıktım, altına fonla çalıştırdım ve kekeme çocuk düzgün çıktı. Bütün şeyde iki yerde şiir okudu, bir yerde müziksiz, hem de müzik kafasındaydı artık. Normal insanlarla bizimle çok rahat iletişim kuruyordu. Yine kekeme rahatsızlıkları olan, aynı zamanda şu ayak çalışması beynimizin farklı bölümlerinin çalıştığı için disleksiye de geliyor. Aynı çalışmadır. Umarım faydalı olmuştur. Yani bozuk bir müzik inan koymak istemiyorum. Şu tadı almışken şu müzikten. <laughs> Şimdi bir tane pop koyarım oraya veya bir tane metal açarım ki içeride şey yapıyordu fon seçerken eşim. Beynime bam bam vuruyordu. Yani minibüste ben gerekirse iniyorum, rica ediyorum, kapattırıyorum ki normalde kalabalık toplu taşıma araçlarında müzik açmaları yasaktır. Sizin hakkınızdır ama tabii ukalalık yapmayın. Güzelce rica edin. Onlar da yoruluyorlar, dinlemek istiyorlar. Hiç düşünmenize engel olacağını da bilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kafanızda bir tane kelime bulundurun ya da bir tane şiirin ilk cümlesini ya da o şiirin tamamını. O mesela bir kelime bile yeter. Hava çok güzel. Sonra mesela diğer müziğe la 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 la. Hava çok güzel. Tamam mı? Bunu içinden söylüyorsun. Mesela ben Karadeniz'e geçeceğim. Uşağım ey ne yapıyorsun da? Ula beni delirttin da. Bak yüz ifademle geçiyorum. Ama içimden haçe. Ya bak yapmadım. Haçeni yapmadım içinden.
Haçen uşağım diye geçiyorum veya aman bre be. Bak bütün başlıyorum. Aman bre. Beni mi susarsınız ya siz? Bak aman bre ile beynimi o tarafa geçiriyorum. O kodlamışımdır o kelimeyi ve yüz ifademle kodlamışımdır. Tamam mı? Ben Diyarbakırlıyım. Ben Diyarbakırlıyım. Orada yaşadım. Orada büyüdüm. Bakın Diyarbakırlıyım kelimesiyle de doğru şivesine geçiyorum ve farklı şey yapıyorum. Kekemelerde mesela şive çalışırsa mesela Karadeniz şivesinde çok normal konuşabildiğini de görürsünüz. Yani ya da Doğu şivesi. Yani böyle belirgin bir şive çalışırsa ki İstanbul ağzı da bir şeydir. Şive denmese bile ağızdır. Dikkat edin, biz mesela koşacağız, yapacağız diye yazarız ama öyle spikerlere dikkat edin, koşacağız, yapacağız. Bakın bu İstanbul ağzıdır. Ve dudaklar, parlez-vous français, Fransız tarzı, yani böyle dudaklardan çıkan bir sestir. Karadenizliler burundan çıkan bir sestir. Dokkolliler gırtlaktan çıkandır. Hemen bir ağzın içinde yayılan bir sestir. Ama şeyler, ses olarak İstanbul ağzı da eğer siz kullanmıyorsanız hem de daha böyle spikerleri taklit ederek bunu şive gibi yerleştirebilirsiniz kendinize ve İstanbul şivesi konuşurken hiç kekelemeden konuşmaya başlayabilirsiniz. Bakın iki tane çalışma söyledim size. Ayaklar, ritim, yüzünüzün ifadesi değişecek arkadaş. Mesela bakın bu yüz ifadesi, bakın bu neden çok önemli? Birisi geliyor bana, ya şey özür dilerim ya ben değiştim, çok hatalar yaptım. Bir bakıyorum yüzünün ifadesi aynı arkadaş ya. Bu kesinlikle değişmemiştir. Aynı kazığı size yine atacaktır. Aynı dengesizliği gene yapacaktır. Bir insan cidden değiştiği zaman, kalbi değiştiği zaman yüzündeki ifade değişir. Tövbe eden insan yüzünden anlaşılır. Nur gelmiş denir. Niye? Çünkü pişmanlıktır ya bu hayat. Ya utanmıyorsan her şeyi yap deniyor ya. İşte böylece yüzümüzün ifadesi, bakın ayaklarla ilk yakalama başladık, duyduk, yüzümüzün ifadesi değişti. La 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 la, elimizin şey yapıyordu. O müziğe uyum sağlama yaptık ve onun üzerine bir şiir okuyarak çalıştık. Aynı zamanda bir tane böyle güzel şive açtık. O şiveyi çalıştık. Belli bir kelimeye bağladık ki o müzik olmadan bile o kelimeyi söylediğimiz zaman direkt beynimizde tak doğru şalteri açsın diye bu çalışmayı yaptık. Şu var, normal konuşabilen insanda ya ben konuşurken çok eğiliyorum ya da kameranın karşısında falan diyen insanlar da aynı bu çalışmayı yapsınlar. Şey yaparlar, YouTuber mı olmak istiyorsun ya da ne yapmak istiyorsun, derdini mi anlatmak istiyorsun? Ya bu adam şair gibi, şiir gibi konuşuyor falan dedirtirsin kendine ki bu çalışmayı benim de yapmam gerekiyor. <laughs> Ben diyelim ki bunun eğitimini veriyorum ama aynı şey gibi futbolun eğitimini verirsin ama o egzersizleri sen yapmazsan biraz geri kalırsın. O açıdan benim konuşmalarımda da bazı kusurlar görebilirsiniz.
Kendimi hatırlatsam bile pek vakit ayırmıyorum. O açıdan da hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa mümkün mertebe cevaplamaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.